Savcı Bey demiş ki babasına, ya oğlum demiş, cezaevini protesto etmek için yapıyorlar. O da tabii merak etmiş gelmiş. Savcı Bey ne cezaevi olacak falan gibisinden.
Evet.
Açık cezaevi olduğunu duyunca o da şaşırdı. Dedi ki niye yürüyor insanlar yani açık cezaevi iş yurtları şeklinde çalışıyorlar. Yani burada size daha önce bilgi vermiştim.
Evet.
Orman arazisi var. Daha önce Gölpazarı'nda almak istiyorlardı. İkisinden birisinin alınması söz konusuydu. İkisini birden aldı Adalet Bakanlığı. Haliyle açık ceza infaz kurumları bakanlık nezdinde talep de ediliyor. Birçok vilayet size de sanırım bu konuda bilgi vermişler.
Evet.
Müracaat ediyor ceza infaz kurumuna.
Kapıda bekliyorlarmış. Bize verin diye. Yalvarıyorlarmış.
Burası bayağı büyük bir alan. 440 dönüm. Çok ciddi bir metrekare alan bu. O sahada 4 tane amfimiz var 500 yaş Sayın Vekilim. Gezdiniz biliyorsunuz zaten.
Çok iyi biliyorum.
Siz de başkanlığınız döneminde falan gitmişsinizdir kapalı.
Tabii tabii tabii. Çok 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 çok.
Yani yemin törenlerine falan katılmışsınızdır zaten.
Çok. İyi biliyorum orayı. Karış karış biliyorum.
Çok büyük bir saha. Yani bizden daha iyi bildiğinize inanıyorum bu konuda. Elverişli bir zemin. Devrenin en kıymetli arazisi. Zaten Sayın Vekilim de Genel Müdürümüz kanalıyla gerekli girişimlerde bulunuyorlar.
Bir de Sayın Savcım şey var. İnfaz Koruma Memuru Eğitim Merkezi.
Evet. Şimdi o proje hayata geçer mi bilmiyorum. Sizler ilgileniyorsunuz.
Geçecek. Tabii tabii.
Sizler için hayırlısı olsun.
Burası için o da gündemde. Anca o olursa o olacak.
Var onu biz biliyoruz da.
Sadece o olmuyor mesela.
Fakat o işte Gölpazarı'ndaki yere mi kurarlar, buraya mı kurarlar? Öyle bir proje var.
Bizim işte geç kalmamamız lazım. Bu yürüyüşleri bizim aslında onun için yapmamız lazım. Onu da istiyoruz diye yapmamız lazım. Aynı kişiler burada ufak bir cezaevi kapandığı zaman da yürüdüler.
Sayın Vekilim, şimdi biz orayı aldık. Yani şu anda devri bize yapıldı biliyorsunuz.
Biliyorum.
Elektrik suyunun açılışını da yaptık biz zaten orada. Orası şu anda biraz önce nöbet çizelgelerini imzaladım. Yaklaşık olarak 15 günde infaz koruma memurlarımız tarafından beklenilmekte olan Adalet Bakanlığı'nın mülkiyetine geçmiş olan bir yer.
Nizami'de
Hani daha önce bir takım reaksiyonlar vardı. Hepiniz takip ediyorsunuz. Üniversite olsun, Sayın Vekilim de çok uğraştı.
100 dönüm kadarını üniversiteye vereceğiz.
Sizler Başkan Bey olsun, Genel Müdürümüz çok ilgilendi bu konuda. Biz de takip ediyoruz. Ama şu anda artık biliyorsunuz malum var. Kesin olarak orası cezaevi, açık cezaevi, infaz kurumu olarak alındı. Hatta o boyutta ki oranın personelleri atanmaya başlandı. Şu anda 12 infaz koruma memuru görevlendirildi bize. Orayı beklemek üzere. Şu anda orayı vardiya sistemiyle biz emniyet ve jandarma marifetiyle de Zonguldak Beycuma'dan, Beycuma Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'ndan personel görevlendiriyoruz.
Dışarıdan mı geldi? Çoğu Devrekli.